Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Şampiyon eleme mücadelesi nasıl üçlenir onu göstereceğim. Hadi bakalım saldırımıza geçiyoruz. Şimdi sevgili dostlar, saldırımıza sağ alt köşeden belediye binasının olduğu kısımdan başlayacağız. Direkt alev atıcımız bu mıntıkayı temizleyecek. Koruyucu yürüyüşle birlikte arkadaşlar askerlerimizi bu kısımdan saldırıp köyü üçleyeceğiz. Zaten spam bir ordu, gözünüzü korkutmasın, bu köy çok rahat üçleniyor. Şimdi saldırımıza başlayalım. Alev atıcımızı en köşeye bırakıyoruz. Eğer bir tık arkadaşlar bakın bir tık daha sola bırakırsam direkt okçu kulesi görür, haberiniz olsun. Ona göre en köşeden bırakırsanız zaten görünmeyecektir. Şimdi yıldırım büyülerimi alıyorum. altı tanesini bu noktaya bırakıyorum sevgili dostlar. Direkt deprem büyüsüyle birlikte şöyle burayı bir şahlandırıyorum. Hem belediye binasına hasar vermiş olduğum hem bomba kulesine hem okçu kulesine. Şimdi koruyucumuzu karada olduğuna emin olup direkt şuradaki kışlanın olduğu kısımdan salacağız. Ondan sonra şuraya direkt şifacılarımızı bırakabiliriz. Koruyucumuzu yürüteceğiz burada. Şimdi yürüyüşümüz devam edecek. Biraz acele etmeden sakin sakin ilerleyelim. Şimdi güzelce alev atıcı, alev atıcımız ya da e, mancınık diyebiliriz. Alev atıcımız güzel bir şekilde temizliyor. Abicim zaten koruyucu orayı alacak. Gerek yok bence. Gayet güzel. Şimdi bir tane devimizi önden bırakıp direkt arkadaşlar e, okçumuzu bırakabiliriz. Hızlı bir şekilde orayı temizleyeceklerdir. Devi atmamdaki temel sebep klan kalesini çıkarmak sevgili dostlar. Amacım klan kalesini çıkarmak. Klan kalesi zaten güzel bir şekilde çıktı. Zehir büyümü hazır ediyorum. Şu noktayı zehir büyümü atarsam güzel olacaktır. Hem oradaki kelle avcısı hem okçular hem de tazı arkadaşlar hızlı bir şekilde inecektir. Ve köpeciklerle birlikte. Şimdi orada insin. Ondan sonra şuradan arkadaşlar süper cadımı hazır etmek istiyorum. Şurayı bir temizlesinler bakayım. Gayet güzel. Süper cadımı hazır edeyim sevgili dostlar. O anca çıkartır iskeletleri. Şuradaki top iskeletlere kilitlendiği zaman sevgili dostlar direkt hemen kralımızı ordu kampına ve arkasına iki tane cadımızı bırakacağız. Şimdi şuradan sevgili dostlar dikkatli olmamız gerekiyor. Buradaki kaya saçar gördüğünüz üzere benim kraliçeme kilitlendi. O yüzden kraliçemi korumak istiyorum. Birazcık daha hasar yedikten sonra ben koruyucunun özelliğini kullanmayı düşünüyorum sevgili dostlar. Şimdi kullanırsam çok daha sağlıklı olacak ve şuraya bir öfke büyüsü atmak istiyorum. Hızlı bir şekilde orayı indirsinler. Hem rakibin de şampiyonluğu indirmiş olacaklar. Gayet güzel. Bir tane dondurmamı arkadaşlar şu noktaya bırakmak istiyorum. Kral da birazcık daha yakınlaşsın. Aynen güzel. Şu noktaya direkt bırakacağım. O kral hızlı bir şekilde orayı halledecektir. Zaten hızlıca zaten o deliği de açtılar. Şimdi geliyoruz bu noktaya, bir tane kelle avcımızı bu noktaya bırakacağız. Klan kalesi zaten rakibin kraliçesini oyalıyor. Hızlı bir şekilde alacak. Ondan sonra gelelim şuraya bir atlama büyüsü atmaya ve direkt arkadaşlar şuraya da şampiyonumuzu bırakacağız. Güzel bir şekilde ilerlememizi zaten kat ediyoruz. Başka onun dışında yapmamız gereken bir şey var mı? Onun dışında yapmamız gereken bir şey yok. Kral zaten otomatikman özelliğini kullandı sevgili dostlar. Şu noktada zaten kraliçe direkt içeriye girdi. Kraliçe buradaki kartal topu cehennem kulesini indirecektir. Hani panik yapmadan güzel bir şekilde üçleyebiliyorsunuz sevgili dostlar. Son dondurma büyümüzü de buradaki kaya saçarın olduğu kısmı atacağım. Şöyle şuraya gelelim. Şuraya bir tane bebiş, iki tane balon Tesla'yı alalım sevgili dostlar. Sağda solda bir şey kalmadı zaten. Son dondurma büyümü de şu noktaya kullanmak istiyorum.
Güzel güzel orayı da aldık. Şampiyonumuzun özelliğini kullanalım. Tak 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 tak. Şöyle geriye kalan askerleri de gönderelim. Pek bir şey kalmaz zaten. Temizlik kaldı. Hatta barbarımı bile atmaya fırsat bulamamışım. Güzel bir şekilde üçledik. Çok rahat üçleniyor. Çok rahat üçleniyor. Biraz hızlı saldırmanız lazım. Yoksa süreden yersiniz. Yani sadece askerleri spamlayıp hani başka da bir şey yapmıyorsunuz. Büyü atıyorsunuz. Bu kadar basit aslında arkadaşlar. Sadece tek yapmanız gereken askerler buraya gelene kadar zaten kral bu noktaya girdiği zaman bir tane dondurma büyüsü direkt kralı da donduracak şekilde atacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra şampiyonunuzu buradan bırakacaksınız. Bir kısmı var. Direkt arkadaşlar şu nokta indikten sonra alev atıcıyla birlikte askerleri çıkıyor ya. Alev atıcının askerlerle birlikte e, şampiyonu bırakıyorlar. Ben tavsiye etmiyorum o şekilde. Neden mi tavsiye etmiyorum? Direkt oradaki kaya saçar maya saçar direkt e, şampiyonumuz işlev göremeden ölüyor. Direkt kalkanını kullanıyor. Ben o yüzden direkt şu sol taraftan bırakmanızı tercih ediyorum. Yani güzel bir şekilde üçleniyor. Benim saldırdığım gibi saldırırsanız çok rahat üçlersiniz. E, onun dışında pek de bir şey yok. Bu kadar basit üçleniyor. Bitti video. <laughs> Çıkabilirsiniz. Teşekkürler. Bitti video. Gerçekten bitti. Bu kadardı. Bay bay.